Abi cümleten selamun aleyküm. Bu akşam böyle güzel bir mezat yapacağız. Böyle Mardin eski garaj sahibinin kuşları var bizde. Çok güzel kuşlardır. Efsanedirler. Bu kuşlardan geçen mezatımda da kaç takım elə atmıştım. Bunlar da öyle göstermedikleriniz, atmadıklarınız. Böyle birinci sınıf saf Mardin, böyle kalite, iyi kuş isteyen abi kardeşlerim takipte olsunlar. Yakalayan ejderha yakalarlar abi. Orijinal 50-60 yıldan uzun zamandır beslenilen bir soydur. Hemen yanında da bir takım böyle gençlerden var. Ha bu gençlerden kim yakalarsa bunları kendine gençleri yakalayanlar uçursunlar. Allah'ın izniyle müthiş bir şekilde dönecekler. Makine bunlar, makine. Bu kuşlar çok güzeldirler. Yakalayan abi kardeşlerim ile bir hayrını görsün. Yine öyle bir takım Arap. Bunlar ikisi aynı soyda abi. Arapları, o Arabi erkektir. Bu Arap ayrı bir Arap dişidir. Bu hazırdır. Bunda atım, gezim, metraj 10 numaradır. Bu dişi bu Mardin Başkanı yanına ben bırakmışım. Kim bunu yakalarsa kendine bu kuşu uçursun. Bu kuşta atım, gezim, metraj 10 numaradır. Belki içeride takla olmuyor. Kimsede takla olmadığına bakmasın.
Kazandım bellidir.
Bu çok fena bir kuştur. Bilgileri olsun. Uçan aktif bir kuştur. Yine elə Mardin başkanlarımızın elə müthiş, elə mavi, miski, bu maviler tehlikedir abi ya. Bunlar tehlikedir. Yakalayan abi kardeşlerim kralını yakalarlar. Bilgileri olsun. Takipte kalan bu koskoca bu kuşları yakalasınlar derim. Böyle güzel bir takımdır.
Bir aynısı bir takım daha var.
Yine aynısı bir takım daha. Yine elə Mardin kuşlarımızdan efsanelerdir abi.
Maşallah.
Bu kuşları yakalayan abi kardeşlerim valla kendine kapı arkası yapsınlar. İnşallah, inşallah iyi bir seyislere denk gelirler. Bu kuşların ömürlerini uzatırlar. Gelecek olan nesillere taşısınlar diyorum. Burada da böyle yine çok güzel bir takım beyazımız var. Bu erkek hazırdır. Erkek benim değil. Erkek yine dernek başkanımızın kuşlarındandır. Bu hazırdır. Bununla Arap dişi aynı kümestir. Bu da hazırdır. Sadece yakalayan yerine alıştırıp hazır bir kuş kendine izleyecek. Arkadaşlar beni arıyorlar. Abi hazır olsa bizi ara. Ya valla ben kimseyi aramıyorum. Al sana hazırdır. Kendine yakala. Uçur. Metrajı, gezimi, atımı 10 numaradır. Arap dişi de hazırdır. Bu beyaz inci benimdir.
Bu benim kendi yavrumdur. Geçen mezatta sahiplendirdim. Ödemesi gelmedi. Tekrardan atıyorum. Ey bir seyse gelsin yakalasın. Benim beyaz incim bana ayrı bir güzeldir. Dünyada görmüş olduğum en güzel kuşlardandırlar. Yakalayan abi kardeşlerim öyle bir ayrını görsün. Yine böyle burada çok güzel bir takım böyle dumanlımız var. Mardin kuşlarımızdan, elə tarihi eserlerden, eski garaj sahibinin kuşlarıdır. Atilla abinin kuşlarının soylarıdır. Bu kuşlar ilk sefer mezat yüzü görmüş olacak kuşlardır. Vallahi yakalayan efsanelerle efsaneleri yakalayacaklar. Al buyurun abi. Allah ısrar etsin. Maşallah 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Hemen hemen bu kuşların çoğu 13, 14 kuyruk olan kuşlardır. Bu kuşları yakalayan abi kardeşlerim kendine elə kıymetlerini bilsinler. Kalite yakalamak isteyenler buyursun abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel bir takım ayna kuyruk bozkırlığı var. Metrajları güzel olan.
Abi bunların abi kuşu yavrusu uçmuş efsanedir. Elə bir girmesi var. Elə bir tavan takla dönmesi var. Çok seri, çok hızlı bir takımdır. Bu şemhileri yakalayanlar kendilerine keyif ederler abi. Zaten şemhiler, çakmaklılar bunlar elə bir soy, bir nesil olan kuşlardır. Çok güzel de bir takım elə yine çakmaklarımız burada var.
Burada da var.
Bir takım da orada var. Biz elə kısadan geçelim. Elə kısadan geçelim şeyimiz. Kuşlarımız hepsi Mardin'dir.
Vallahi abi çok özel kuşlar var.
Hepsi böyle seçme, kaliteli, efsane kuşlardır.
Hepsi birbirinin zaten akrabalarıdır.
Takipte kalanlar kendine yakalarlar. Çok müthiş kuşlar vardır. Çok hazır olan ayrı kuşlarımız vardır. İsteyenler takipte kalsınlar. Yine Arap'la beyazla aynı kümes, aynı hazır olan kuşlardandır. Videoları mevcuttur.
Abi kafeste görmüş olduğunuz tüm kuşlar hazır kuşlardır. Akşama abi hazır kuşlarımız var.
Evet. Çok güzel kuşlarımız vardır.
Bu kümes var. Daha hala ayrı özel ayırmış olduğumuz kuşlar var.
Böyle üstten geçen böyle alalarımız, şeylerimiz. Videomuz uzamasın.
Kenkili biberli takım.
Akşam mezatımız 9:30'da başlayacak. Bugün bir yarım saat geç başlayacağız. Bilginiz olsun. Yakalayanlar efsaneler yakalayacaklar. Daha hele göstermiş olduklarımız var, gösterememiş olduklarımız var. Yeter ki takipte kalsınlar, güzel kuş isteyenler gene güzel kuş yakalasınlar diyorum.
Allah'a emanet olun abi. Akşam 21:30'da görüşmek dileğiyle daha sürpriz kuşlarımız var. Selametle kalın inşallah.